Değerli arkadaşlar, türevle ilgili sınavlarda çıkan soruları doğru çözmek istiyorsanız türevle ilgili yapacağım dersleri sırayla takip ediniz. Bu bir. İkincisi, birinci dersi dinlemeyen arkadaşlar bu derse baksalar iyi olur. 3. Hedefim türevde full yaptırmak arkadaşlar. Hadi başlayalım. Şimdi birinci ifadenin türevi nedir şeklindeki sorumuza arkadaşlar fx eşittir. Önce bu kök x ne demek? X üzeri arkadaşlar 1 bölü 2 demek. Peki biz türev alırken ne yapıyorduk arkadaşlar? Bakın türev alırken üstteki ifade başa çarpı olarak gelir. X'in üzeri ne yapar arkadaşlar? 1 azalır bakın. 1 bölü 2'den kimi çıkarıyorum? 1'i çıkarıyorum. Peki bu defa fx eşittir ne oldu? 1 bölü 2 x üzeri 1 bölü 2'den 1'i çıkardığım zaman eksi 1 bölü 2 olur. Bunu düzenlemek isterseniz arkadaşlar bakın 1 bölü 2 çarpı x üzeri kaç olur? 1 bölü 2 olur. Neden? Çünkü eksi 1 bölü 2 aşağıya artı 1 bölü 2 olur. Peki bu ne demek arkadaşlar? Bakın bu fx eşittir 1 bölü 2 çarpı kök x demek arkadaşlar. X üzeri 1 bölü 2 ne demek? Kök x demek. O zaman ne demek arkadaşlar? Bakın pratik olarak şöyle söyleyebilirsiniz bu sorunun çözümünü. İçinin türevi 1 bölü kendisinin 2 katı. Olay bu kadar basit arkadaşlar. Bir daha söyler misiniz hocam? İçinin türevi bölü kendisinin 2 katı arkadaşlar. Hadi bir başka örnekle devam edelim değerli arkadaşlar. Artık uzun uzun çözmüyoruz. Ne diyoruz? Fonksiyonun türevi eşittir. İçin türevi bakın 3x'in türevi neydi? X'in önündeki sayıydı. Yani 3'tü bölüm. Şu ifadenin aynısını yazıyorum arkadaşlar. Ve 2 ile çarpıyorum. Olay bu kadar basit bakın. İçinin türevi 3 bölü kendisinin 2 katı. Tamam hocam, hadi bunu da öyle yapalım. Bu fonksiyonun türevi arkadaşlar eşittir. İçinin türevi. İçin türevi ne arkadaşlar? 4x artı 7'nin 4 hocam bölü kendisinin 2 katı diyorum arkadaşlar. 4x artı 7'yi ne ile çarptım arkadaşlar? 2 ile çarptım. Ve gördüğünüz gibi çok basit bir özellik. Devam ediyorum değerli arkadaşlar. Sorumuz gördüğünüz gibi fx eşittir kök içerisinde x kare artı 4x. Peki biz bunun türevini nasıl alacağız? Türevi şöyle yazdık arkadaşlar, eşittir. Ne diyoruz her zaman? İçinin türevi bölü kendisinin iki katı. İçinin türevi ne? X kare 2 başa gelir. Üstü bir azalır 2x. 4x şeklindeki bir ifadenin türevi neydi arkadaşlar? X'in önündeki sayıydı. Bölü kendisinin iki katı 2 çarpı köklü ifadeyi yazıyorum. X kare artı 4x arkadaşlar. Peki hocam hadi devam edelim.
Beraber çözelim arkadaşlar. Fx eşittir. Bu ifadenin türevi nedir arkadaşlar? Fx'in türevi eşittir. Ne yapıyorum? Bakın içinin türevi. X küpün 3 başa gelir. Üstü 1 azalır arkadaşlar. Tamam. 2x karenin türevine 2 başa gelir. Yani 2 önündeki sayıyla çarpılır. 4 x olur. 4x'in türevi neydi? 4'tü arkadaşlar. Bölü kendisinin nesi arkadaşlar? 2 katı. X kübü yazıyorum. 2x kare yazıyorum. Artı 4x'in aynısını yazdım. X küpün türevi neymiş? 3 başa gelir, üzeri bir azalır arkadaşlar. 2 bu öndeki sayıyla çarpılır, üzeri bir azaldı. Ve bu 4x'in türevi neydi? 4'tü. Evet, bunu da söylemiş olduk. Evet değerli arkadaşlar, bir başka sorumuz şu şekilde. Fx eşittir kök içinde 3x artı 4 fonksiyonunun x eşittir 4 noktasındaki türevi nedir şeklinde bize sorulmuş arkadaşlar. Biz de o zaman çözelim. Ne dedik arkadaşlar bu tip ifadelerin türevi? Kökün derecesi bak 2 ise arkadaşlar içinin türevi. İçinin türevi ne arkadaşlar? 3. Bölü kendisinin nesi diyorum? 2 katı diyorum arkadaşlar. Bu şekilde yazdım. Peki x eşittir 2 noktasındaki türevi dediği için ne yapacağım? Arkadaşlar x gördüğüm yere x eşittir 4 noktasındaki türev dediği için x yerlerine 4 yazıyorum. 3 bölüm 2 çarpı 3 ile 4'ü çarparsam 12, 4 daha kaç yapar? 16. Bu da arkadaşlar 3 bölü 2 çarpı 16 dışarıya 4 çıkar. Yani 3 bölü kaç oldu arkadaşlar bu sorumuzun cevabı? 3 bölü 8 oldu. Hocam şöyle mi demek istiyorsunuz? Bakın şöyle mi demek istiyorsunuz? Hemen yazıyorum. Fx eşittir arkadaşlar. Kök içerisinde ux varsa, yani x'e bağlı bir ifade varsa bunun türevini nasıl alacağız? Arkadaşlar bunun türevini şu şekilde alıyoruz. İçinin türevi, bakın yazdım için türevini bu şekilde gösterdim. Bölü kendisinin iki katı diyorum arkadaşlar. Ux bakın çok basit. İçinin türevi bölü kendisinin iki katı. Bu soruyu da ne yapıyorum? Geçiyorum. Gördüğünüz gibi bir sonraki sorumuz şu şekilde arkadaşlar. Fx eşittir kök içinde x kare artı 3 olduğuna göre bunun türevi bir noktasındaki türevi demek arkadaşlar. Yani türevini al, x yerine 1 yaz. Hemen yazıyorum arkadaşlar. Bu fonksiyonun türevi eşittir. Ne demiştik? İçinin türevi. X karenin türevi nedir? 2x'tir. 3'ün türevi neydi? 0'dı. Sabitin türevi 0 bölü kendisinin nesi arkadaşlar? 2 katı. Yani x kare artı 3'ü yazıyorum. Peki şimdi x gördüğüm yere ne yazacağım? 1. Hadi yazalım arkadaşlar. X gördüğüm yere 1 yazarsam yukarısı 2 bölü 2 çarpı kök içerisinde 1'in karesi 1. 3 daha kaç yapar? 4 yapar. Bu da arkadaşlar f'in türevi 1 noktasındaki türevi eşittir. 4 dışarı 2 çıkar biliyorsunuz. Bu ikiler birbirini götürür. Sonuç kaç olur? 1 bölü 2 olmuş oldu. Bak 4 dışarıya 2 çıkar. 2 kere 2 4. 2 bölü 4 de 1 bölü 2. Öyle de yorumlayabilirsiniz. Peki. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir köklü ifade daha. Bunların hepsinin türevi isteniyor arkadaşlar. Önce ben olsam şöyle yaparım.
Fx eşittir. Ne yaparım? Bu kök x'le bunu çarpalım. Bir de bununla bunu çarpalım. Kök x'le 1'i çarparsam kök x arkadaşlar artı kök x'le kök x çarparsanız ne olur? X olur arkadaşlar. Aradaki işaretimiz eksi gördüğünüz gibi. Peki şimdi bunun türevini alalım arkadaşlar. Bu fonksiyonun türevi eşittir. Köklü ifadenin türevi neydi? İçinin türevi, x'in türevi nedir? 1 bölü kendisinin 2 katı diyoruz. Eksi x'in türevi neydi arkadaşlar? 1'di. Bu şekilde bunu ne yaptık arkadaşlar? Türevini almış olduk. Bir başka ifademiz var. Türevi isteniyor arkadaşlar. Önce bunu bir düzenleyelim değil mi? A kare eksi b kare ne demekti arkadaşlar? 2 kare farkı. A eksi b çarpı a artı b'ydi. Yani siz a eksi b çarpı artı b'yi görürseniz a kare eksi b kare yazar mısınız? Evet hocam. Peki o zaman fx eşittir. Bak kök x eksi 1 kök x artı 1. O zaman şu ifade nedir biliyor musunuz? Kök x'in karesi eksi 1'in karesi demektir arkadaşlar. Bu ifadeyi bu şekilde yazdım. Çarpı x artı 1 oldu. Peki bu ne demek arkadaşlar? Fx eşittir. Kök x'in karesi x, 1'in karesi 1 çarpı x artı 1 oldu. Peki bu da ne arkadaşlar? Fx eşittir. X eksi 1 ile x artı 1'in çarpımı neydi? X kare eksi 1 de hocam. O da çok güzel. Hadi o zaman şimdi türevini alalım arkadaşlar. Bunun türevini 2, x sabitin türevine 0. Bunu da söyledik. Evet, çok güzel bir soru daha değerli arkadaşlar. Ne yapılmış? Eksi 5 noktasındaki türevi eksi 3 bölü 5 verilmiş. M sayısı nedir diye sorulmuş. O zaman şöyle yapalım. Köklü ifadelerin türevini nasıl alıyorduk? İçinin türevi bölü kendisinin iki katı. İçinin türevi 2x. Bunun türevini arkadaşlar 4 bölü kendisinin iki katını yazdım arkadaşlar. X kare artı 4x artı m oldu. Böylece fonksiyonun nesini aldık? Türevini arkadaşlar almış olduk. Peki türevini alınca x yerine ne yazın diyor? Eksi 5 yazın. Kime eşitleyin? Eksi 3 bölü 5. Hadi biz de onu yapalım. Arkadaşlar eksi 5 yazarsam 2 ile çarpsam eksi 10, 4 ile toplasam eksi 6 olmuş oldu. Bak 2 kere eksi 5 kaç oldu? Eksi 10. 4 ile topla eksi 6. Bölü arkadaşlar 2 çarpı kök içerisinde eksi 5'in karesi 25. 4 ile eksi 5'i çarpın eksi 20 artı m. Kime eşitleyeceğim arkadaşlar bunu? Eksi 3 bölü 5'e ne yaptım arkadaşlar? Eşitlemiş oldum. Şimdi bu ifadeyi arkadaşlar düzenliyorum. Şunları sadeleştireyim mi arkadaşlar? Bakın 6 ile 2'yi sadeleştirirsem yukarıda eksi 3 kalır. Bölüm kök içerisinde 25'ten 20'yi çıkarırsınız. 5 artı ne olur arkadaşlar? M olur. Eşittir. Eksi 3 bölü 5 yazar mıyım? Tabii ki yazabilirim. Arkadaşlar paylar eşit gördüğünüz gibi. O zaman paydalar da eşit olmalı. Tamam, o zaman paydaları eşitleyelim. Yani kök içinde 5 artı m kime eşittir arkadaşlar? 5'e eşit olmalı.
Her tarafın karesini alırsam ya da şöyle de düşünebilirsiniz arkadaşlar. M 20'dir. Neden? 25 ile 25 kök içerisinde 25 dışarı kaç çıkar? 5 çıkar. Buradan da M'nin aslında 20 olduğunu görebilirsiniz. Peki bu soruyu da ne yaptık? Geçtik arkadaşlar. Şimdi bize ne yapılmış? Bir köklü ifade verilmiş ve bunun türevi isteniyor. Ben olsam şöyle yazabilirim bakın isterseniz. 1 artı isterseniz böyle de çözebilirsiniz. X üzeri kaçtır bu? 1 bölü 2'dir. Bu x üzeri kaçtır? Bak x'in üzeri 1 var. Bu 3 varsa bu x üzeri 1 bölü 3 demek. Bu da x üzeri kaç demek arkadaşlar? 1 bölü 4 demek hocam. Peki ne yapacağım peki şimdi bunların türevini alırken? Bakın bunun türevini alırken şöyle yapıyorum. Bunun türevi 0. Doğru mu? Artı 1 bölü 2 başa çarpı olarak gelir. Üstüne olur 1 azalır. Yani 1 bölü 2 eksi 1 diyeceksiniz arkadaşlar. Artı 1 bölü 3 başa çarpı gelir. X'in üzeri bak 1 bölü 3 iken 1 azalacak arkadaşlar. Artı 1 bölü 4 öne çarpı olarak gelir. Üzeri 1 eksilir. 1 bölü 4 eksi 1 demek. Şimdi burada ne diyor? Bakın x yerlerine 1 yazın diyor. Tamam, türevde x yerine 1 yazarsam arkadaşlar 1'in bütün kuvvetleri 1 olduğu için burada sadece 1 bölü 2 gelir. Bakın 1'in bütün kuvvetleri 1 olduğu için buradan 1 bölü 3 gelir. Buradan da arkadaşlar 1 yazarsanız kaç gelir? 1 bölü 4 gelmiş oldu. Kaçta eşitleriz bunların paydalarını? 12'de eşitleyebilirsiniz. Bunu 6 ile, bunu 4 ile, bunu da 3 ile çarparsanız ne olur? 6 bölü 12, 4 bölü 12, 3 bölü 12 olmuş oldu. Bu da 10, 13 bölü 12 bulunmuş oldu arkadaşlar. Bu soruyu da geçiyorum. Evet değerli arkadaşlar, bize ne diyor? Böyle bir ifade verilmiş. Türevini al, x yerine kaç yaz? 1 yaz demektir. O zaman şöyle yapalım değerli arkadaşlar. İsterseniz şöyle yapabiliriz. Bakın içinin türevi bölü kendisinin iki katıydı. Yani fonksiyon eşittir. İçinin türevini alacağım. Bak içinin türevini almadan istersen ben x artı kök x'in üzerine şöyle bir işaret yapmak, ben bunun türevini alacağım demektir. Bölü arkadaşlar şu ifadenin iki katı. İki tane kök içerisinde x artı kök x yazmış oldum. Tamam. Şimdi arkadaşlar buranın türevini alıyorum. X'in türevi neydi? 1 de hocam artı. Peki kök x'in türevi ne demiştik? İçinin türevi bölü kendisinin iki katı demiştik arkadaşlar. Bölü 2 çarpı kök içerisinde x artı kök x'ti. Peki devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi ben bu ifadenin nesini aldım? Türevini aldım. Şimdi türevinde x gördüğüm yere ne yazacağım? 1 yazacağım. Buraya 1 yazarsam yukarısı 1 artı 1 bölü 2 olur arkadaşlar. Bölü. Şurası da 2 çarpı 1 dışarıya 1 çıkar. 1 ile toplarsam 2. Ne oldu arkadaşlar? Burası da kök 2 olmuş oldu. Düzenlersem 1 kere 2 2 bir daha 3 bölü 2 bölü 2 kök 2 bölü 1 yazayım arkadaşlar. F'in türevi 1 eşittir. 3 bölü 2 çarpı, bunu ters çevir çarpıyorum. 1 bölü 2 kök 2 arkadaşlar. Bu da 3 bölü ne oldu? 4 kök 2 olmuş oldu arkadaşlar. Bu soruyu da hop kenara bıraktım.
Şimdi değerli arkadaşlar buna benzer bir sorumuz daha var. Türevini al. X yerine kaç yaz? 4 yaz diyor. Hemen alalım arkadaşlar. İçinin türevini alacağım önce. İçinin türevini yani x eksi kök x'in arkadaşlar türevini alacağım. Bölü kendisinin nesi arkadaşlar? 2 katı. X eksi kök x yazıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın. İçinin türevini aldım. Yani üzerine böyle bir çizgi yazmak bunun türevini al demek. Şuradaki ifadenin arkadaşlar ne yaptım? Evet, 2 katını aldım. Çok güzel. Arkadaşlar şu türevini bir daha düzenli alayım. X'in türevi 1'di. Kök x'in türevine 1 bölü için türevi bölü kendisinin 2 katı demiştik arkadaşlar. Bölü. Bu da neydi? 2 aynen yazıyoruz zaten. Bunu parantez yazdım. Çok önemli değil arkadaşlar. X eksi kök x'ti. Tamam. Şimdi x gördüğüm yere ne yazacağım arkadaşım? 4 yazacağım. Hadi 4 yazalım. 4 yazsam dışarı 2 çıkar. Yani burası 1 eksi 1 bölü 4 oldu arkadaşlar. Bölü 4 yazsam dışarı 2 çıkar. 4'ten 2 çıkarsa 2. 2 kök 2 oldu. Peki bu da ne? 1 kere 4'ün 4 bir çıkarsa 3 bölü 4 bölü 2 kök 2. Bunun paydası 1'miş gibi düşünelim arkadaşlar. 3 bölü 4 çarpı 1 bölü 2 kök 2 oldu arkadaşlar. Bu da 3 bölü 4 ile 2'yi çarparsanız 8 kök 2 olmuş oldu. Bu soruyu ne yapalım? Geçelim. Evet değerli arkadaşlar, çok önemli bir başlığa daha geldik. Fx eşittir değerli arkadaşlar küp kök x. Önce biz bunu nasıl yazacağız? X üzeri aslında 1 bölü 3 yazacağız arkadaşlar. Bunu bu şekilde yazdıktan sonra fonksiyonun türevi neydi arkadaşlar fonksiyonun türevi? 1 bölü 3 başa geliyordu. Üstü 1 azalıyordu. 1 bölü 3 eksi 1. Yani 1 yerine 3 bölü 3 yazabilirim değil mi arkadaşlar? Peki bu ne oldu? F'in türevi eşittir 1 bölü 3 çarpı x üzeri eksi 2 bölü 3 oldu. Peki hocam ben bu ifadeyi şu şekilde yazabilir miyim? Bakın 1 bölü şurada payda da 3'ümüz var. Bu da x üzeri kaç olur? 2 bölü 3 olur. Hocam ben bunu bu şekilde de yazabilir miyim? Tabii ki yazabilirsin. Bak 1 bölü 3 çarpı kök içerisinde bakın burada 3 var. Burada x'in üzerinde kaç var? 2 var. Değerli arkadaşlar böyle uzun uzun çözmeye gerek yok. Şimdi söyleyeceğim bakın. Ne yapıyoruz biliyor musunuz? Pratik olarak yapacağımız işlem şu arkadaşlar. Bakın içinin türevi 1 bölü. Bakın şu ifadeyi aynen yazıyoruz. Küp kök. Bak küp kök x. Şunun derecesi 3 olduğu için buraya 3 çarpı gelecek. Fakat şunun bir eksi bunun üzerine üst olarak gelecek. Mantık bu. Bir daha söyle bakayım. İçinin türevi 1 bölü kökün derecesi kaç? 3. Onu buraya çarpı yazıyorum. Şuradaki ifade zaten aynen kalıyor. Peki x'in üzerine neye gelecek? Bunun 1 eksiği arkadaşlar. Farklı örneklerle şimdi pekiştireceğiz arkadaşlar. Evet. Bu sorunun türevini hocam söyler misiniz? Bak söylüyorum değerli arkadaşım bunun türevini. Önce içini türevini alıyorum. Mükemmel. 4 yazdım değerli arkadaşım. Sonra kökün derecesi ne? 3. 3 çarpı olarak yazıyorum. Peki kökün zaten burası da 3 var arkadaşlar.
4x'in üzerine ne yazıyorum? Şunun bir eksi yani 2 geliyor. Hocam bir daha söyler misiniz? Hemen söylüyorum arkadaşlar. Bu fonksiyonun türevi eşittir bak. İçinin türevi. Nedir içinin türevi? 2 başa çarpı gelir. Üst bir azaldı. 4x'in türevi de neydi? 4'tü. Arkadaşlar lütfen bu dersi iyi anlamak istiyorsanız birinci dersi mutlaka mutlaka dinleyin değerli arkadaşlar. Bu ifadenin türevi 2x artı 4 bölü. Bakın şimdi türevini aldım. Kökün derecesi kaç? 3 çarpı. Ondan sonra buraya ne yazıyorum? Yine zaten buradaki 3 ne yapacak? Kalmış olacak arkadaşlar. İçinde ne var? X kare artı 4x var. Şunun bir eksiği buraya geliyor arkadaşlar. Ne yaptım? Kökün derecesi bakın burada 3 varsa için türevini aldık. 3'ü çarpı yazdım. Buradaki 3 aynen duruyor. Şu içinin üzerine ne yapıyoruz? Bunun bir eksiğini. Hocam bir tane örnek daha istiyoruz. Çok güzel. Peki bunun türevi şu arkadaşlar bak. İçinin türevine 4 hocam. Tamam bunu yazdım. Sonra kesir çizgisini çizdim. Burada 3 var. O 3'ü buraya çarpı olarak yazıyorum. Şuraya 3 yazıyorum. Şu 4x artı 7'nin üzerine kaç gelecek arkadaşlar? Bir eksiği gelecek. Harikasınız hocam. Tamam. Peki hocam bu 4 olursa, 5 olursa, 6 olursa nasıl olacak? Hadi bakalım beraber çözüyoruz. Arkadaşlar bakın bunun türevini. Basit bir mantığı var. Uzun uzun çözmeye gerek yok bakın. İçinin türevi 1. Tamam onu yazdım. Kökün derecesi kaç? 4. Onu buraya çarpı olarak yazıyorum. Sonra arkadaşlar buradaki 4 aynen durur. X'in üzerine bakın bunun bir eksiği gelir. Yani 3. X üzeri 1 bölü 4 yapıp uzun uzun çözebilirim. Ama bunu artık mantığı bu. Basit bir mantık arkadaşlar. Evet geçiyorum bunun türevine bakın. Bunun türevini alırken bakın kökün derecesi kaç? 5. İçinin türevi 1 bölü kökün derecesi kaç? 5. Onu 5'i buraya çarpı olarak yazıyorum. Zaten buradaki 5 aynen kalacak. X'in üzerine ne gelecek? Şuradaki sayının bir eksiği yani 4 gelmiş olacak arkadaşlar. Tamam hocam hadi bunu çözün o zaman. Tamam çözüyorum kızma. İçinin türevi ne? 1 bölü kökün derecesi ne? 6. 6'yı buraya çarpı yazdım. Kökün derecesi tekrar yine 6 duruyor. X'in üzerine ne gelecek? 6'nın bir eksi yani 5 gelecek. Tamam hocam hadi bunu da çözün. Çözüyorum. F'in türevi eşittir. İçinin türevi 1 bölü. Ne yapacağım? Burada kökün derecesi kaç? 7. 7 çarpı. Buraya yine zaten 7'yi yazıyorum. Şuradaki x'in üzerine ne alacağım arkadaşlar? 7'nin 1 eksi bu şekilde yazmış oldum arkadaşlar. Evet. Hadi bakalım farklı sorularla devam ediyoruz. Arkadaşlar köklü ifadelerde türev alırken kökün derecesi 4 değil mi? Tamam. Önce içinin türevi. İçin türevi ne? 2 hocam. Tamam yazdım 2'yi.
Peki buraya ne çarpı olarak gelir? Kökün derecesi buraya çarpı olarak geldi. Şurayı ne yaptım? Çizdim. Buraya 4'ümüzü yazdım. Sonra içinde ne vardı? 2x artı neyimiz var? 6'mız var. Bu 4 bunun bir eksiği buraya gelir. İçinin türevi bölü dedikten sonra şuradaki 4 çarpı 4'ü aynen yazıyorum. İçerideki ifadenin nesi? Şuradaki sayının bir eksiğini yazmış oldum. Lütfen yardım eder misin bu soruya? Fonksiyonun türevi eşittir İçinin türevi. İçin türevine 2x artı 4 arkadaşım. X karenin türevi 2x'ti, 2 başa gelir, üstü bir azalır. Bunun türevi 4'tü. Bölü arkadaşım. Burada kaç var? 5. 5 çarpı olarak yazdım. Kökün derecesine kaç yazdım? 5 yazdım. Tamam. Ondan sonra burada x kare artı 4x üzerine kaç gelecek? Bunun bir eksiği. Yani 4 olacak arkadaşlar. Evet. Bu sorumuzda yazmış olduk. Evet, bir başka örneğimizde devam ediyoruz değerli arkadaşlar. Bu ifadenin türevini alırken lütfen yardım et. İçinin türevi. X küpün türevi neydi? 3x kareydi değil mi? Üst başa geldi. Baştaki sayı bir azaldı. Artı 2 başa geldi. Üstü bir azaldı. 1 oldu. İçinin türevi 3x kare artı 2x bölü. Ne yapıyorum arkadaşlar? 6 çarpı diyeceğim. Kökün derecesi çünkü 6. Buradaki 6 aynen kalıyor. Şu x küp artı x karenin üzerine kaç yazacağım arkadaşlar? Bunun bir eksini yazmış oldum. Bu da güzel. Bunu da söyledim. Evet hocam, böyle iç içeyse ne yapacağız? İç içeyse de çok kolay arkadaşlar. Fx eşittir. Önce buradaki x'i buraya atalım. Yani kökün derecesi bu x aynen dursun. Bu x buraya kaç nasıl gelir arkadaşlar? X kare olarak gelir. Çarpı x. Neden? X kare çünkü dışarıya ne çıkar? X çıkar. Hocam bir daha düzenler misiniz? Tabii. Burada bir kökümüz var arkadaşlar. Bir kökümüz daha var. X kare ile x'i çarparsanız x üzeri kaç olur? 3 olur. Peki bu ifade ne oldu arkadaşlar? Bakın iç içe kökler köklerin dereceleri çarpılıyordu. Bak bu 2 kere 2 kaç yapar? 4. Buraya ne yazılır? X üzeri 3 yapar. Siz bunu şu şekilde de çözebilirsiniz değerli arkadaşlar. X üzeri bu 3 bölü 4'tür. Doğru mu? Doğru hocam. Peki bunun türevini alırken ne yapacaksınız? 3 bölü 4 başa gelir. Üstü bir azalır. 3 bölü 4 eksi 1. Olay bu kadar arkadaşlar. Bunun türevi de ne yapmış oldum? Almış oldum. Evet, bir tane daha sorumuz var ve onunla da devam ediyoruz arkadaşlar. Önce bunun türevini almadan önce şu iş basit işlemi yapıyorum. Fx eşittir. Ne oldu arkadaşlar? Bakın şu işaretimi yazdım. Bu 3 buraya gelsin. Şu x buraya nasıl gelecek? X kare gelecek. Şurayı boş bıraktım. Şu x'i buraya aldım. X kare çarpı x oldu. Değerli arkadaşlar fx eşittir. Şimdi işlemi tekrar devam ettiriyorum. Bak bunlarla bunu çarpabilirim. 3 ile 2 çarparsam buraya 6 yazacağım. Burada x üzeri kaç olacak arkadaşlar? 3 olmuş olacak. Ne yaptım? Bir daha söylüyorum arkadaşlar. Şu x buraya x kare olarak geldi.
X kare ile x'i çarparsanız x üzeri 3 olur. Tamam. Şu iç içe kökleri 3 ile 2'yi çarpıp buraya 6 yazabilirsiniz. Bu da ne demek arkadaşlar? Sadeleştirirseniz kök x diyebilir misiniz? Diyebilirsiniz arkadaşlar. 3'leri sadeleştirirseniz. Bunun türevi neydi? İçinin türevi 1 bölü kendisinin 2 katıydı. Hocam ben bunu şu şekilde çözmek istiyorum. Fx eşittir. Fx eşittir. X üzeri 1 bölü 2 yazmak istiyorum. Bunun türevi de 1 bölü 2'yi başa alıyorum. Üstünü bir azaltıyorum. Eksi 1 bölü 2 yazsam olur mu? Tabii ki olur değerli arkadaşlar. Fx eşittir değerli arkadaşlar. Kökün içerisinde 6 var. Siz burada x üzeri kaç olsun? 5 olsun ve bunun türevini almak istiyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Fx eşittir x üzeri 5 bölü 6 yazabilirsiniz arkadaşlar. Bunun türevini de alırken ne yapıyorsunuz? 5 bölü 6 başa çarpı olarak gelir. X'in üzeri ne yapacak? 1 azalacak. 5 bölü 6 eksi 1 yazıyorsunuz. Bu da f'in türevi eşittir. 5 bölü 6 çarpı x üzeri 6 bölü 6 yazarsanız ne yapar arkadaşlar? Eksi 1 bölü 6 gelmiş oldu. Hepinize başarılar dilerim.